Bugün sizinle birlikte yemek çılgınlığı oyunumuzu oynayacağız. Ben de sıram.
Arkadaşlar merhaba.
Bakalım yapabilecek miyiz? Bu somunlar da öyle geç pişiyor da pişiyor.
İçecek istiyor. Somon domatesli normal ama pişmek için koymamışsın. Bak beklemek zorunda şimdi.
Yanlarında süreleri de var bunların. 4 tane yığıldı bana.
Hayır bekliyorsun.
Bir sürü olsaydı ne güzel olurdu yani.
Şimdi birazdan artıracağız tavamızla tabağımızı.
Oo.
Domatesi verir misin sen? Aa,
30 daha istiyormuş.
hayır. Kaybettik. Bak 458 lira kazanmışız. 480 lira istiyor bizden. İstemiyoruz. Bekleyin. Önce bir gidip geliştirelim önce bir.
Evet. Ne geliştirmemiz lazım?
Şimdi hiç tavsiye edilen de yok. Ne yapsak? Somunumuz 3200'müş. Somunumuzu geliştirelim.
Nasıl geliştiriyor? Geliştirdik şimdi.
2800 ıstakoz. Bak 7 liraymış, 9 lira alacağız artık. Paralarımız bitti. Neyse.
Geçelim. Şimdi biz somuna ıstakozu geliştirdik ama ne oldu şimdi onlarda?
Evet geliştirdik. Bak daha değişik oldular.
Aa evet, üçlü dörtlü.
Daha iğrenç bir şey oldular. Somon nesi de.
Üst üst üste oluyorlar. Yani. Hadi hadi. Ver bakalım.
Kola istedi. Somonlardan ver.
Hadi bakalım. Acaba kazanabilecek miyiz bu oyunu?
Bence bu sefer kazanacağız.
Bence de. Kazanacağız. Daha çok olsa ne güzel olurmuş.
Hiçbirini çöpe atmayacağız, unutma. Çöpe attığımızda yanarız.
Tamam.
Aysu az vaktimiz kaldı. Ben
Ve 7, 6, 5, 4
5. Hadi çabuk diş. Evet. Geçtik.
kazandık mı?
Evet.
Bizden kaç lira istiyordu ve kaç tane topladık biz?
480 istiyormuş. 552 lira kazanmışız biz.
Oo, ben lira dedim. Para diyeceğime, lira diyeceğime para dedim.
Yok ya, lira değil altın.
Ama olsun. Altın mı?
Hı hı.
Ben bilmiyordum.
Hatta sikkeymiş.
Ha, sikke.
Mesajım varmış.
Mesajımız
Enerji kabul et. Kabul et. Bakalım şurada bir şeyim daha var.
takım arkadaşı diyordu orada. Ben o takım arkadaşını anlamadım. Takım arkadaşı mı verecek yani?
Ben kurdum. Hayır, ben takımı kurdum.